Ne oldu lan?
Ya var ya bir...
Elle sağlık kek. Benim karı ne anlatıyor abi, şaka mı bu ya?
Oğlum adam...
Orospu.
Barış abi solda. Ya var ya ben yıpratıyorum, Barış da vuruyor ya. Spectre bak ya.
Hayır.
Ya gitti Reyna'ya vandal aldı ya.
Adam fena vuruyor kek.
Taksim fişekhane ya.
Oğlum ben var ya şu an öyle öyle bir hayır işliyorum ki şu oyunda var ya. Cennet garanti olduk kek.
Neyse kulaklığını de vay Hardcore ikisi.
Kuvvet işaretini çok iyi kurduk kek. Topuğuna sıktım bro.
Nice, good job. What's your main rank?
Oğlum çok iyi oynuyorum lan.
Mete çok iyi oynuyorsun bro.
What the fuck?
Bir haberi var mı?
sıfır dört üç.
Teyzenin biri her videoda küfür ediyor, biri paylaşıyor yazmış. Ben de dedim sana ne?
Teyze hadi git işine, raporlayın şu.
Ben de
Alın.
Barış da gitmiş.
Ben cesedi.
B mi dere B mi dere sekiz?
Let's go see.
O ya smoke'tan yedim yine ya. Anasını ya yüz on dört ananı ya.
Konuşma.
elli tane flash yedim yine anasını avradı.
Bravo, dünyadaki en iyi okçu.
Eee, sen bu kızıl derililer var ya.
Kızılderililer var.
Sen bunları küçüklükten beri doğrusunu biliyor muydun?
Nasıl doğrusu? Kızıl delililer mi diyordun?
Ben dereliler <laughs> diyordum buna.
Kızıl, bravo amına koyayım.
Aynen.
Kızıl kayalar amına koyayım. Hepsi ıslak hamburger mi bunların?
Ne alaka? Ne alaka birader ben...
Bombayı ver. Bombayı ver.
Zaten Kızıl
Ah! Ah! Ah!
Arkadaşlar sakin olun. Gel kalk bombayı kurak.
Mete bizim takımda mı? Yuuu her
Tebrikler.
Of, bu tur ölmedim Batuhan abi. Yalnız var ya fena oynuyorum ya.
ben çok izolayım ya.
Bak şimdi bak.
Dünyadaki en iyi Sage.
Oğlum benim smoke'larım olmasa siz var ya hiçbir yere giremezsiniz.
Abi bu adam ölmüyor ya. Çekti ya.
Abi inanamıyorum kendime. Barış'ta.
Kaçta kaçta yemek yiyorsun?
Ne var?
sekizde mi yemek?
Ben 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 istemiyorum. Barış'lar alsana kuvvet.
Teşekkürler Mete.
Ya Barış'lar Barış'lar.
N T bro. N T, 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 N T.
N T.
Haydi haydi haydi. Mete bu oyun üç üç roundu sen satmışsın anlaşıldığı üzere.
Heh. Heh.
<laughs> Mete Mete bu oyun üç round satmış abi.
Orba
Hava kapalı, hava akalı. Beni korur musun, şunu alayım.
Yoru flash'ı nasıl çift kek?
A site'dan Cypher geliyor bro. Beni kaldırabilirsin bu arada, solundayım.
Neredesin lan? Ben bütün suç Batuhan'ı fark ettiyseniz.
Of.
Abicim bombayı kurduğu yere bak. Mete bombayı bulamadı bile.
Bütün suç, bütün suç Batu'nun.
<laughs>
Bütün suç Mete'nin bu arada. Benimle niye bu şekilde konuşuyorsun ki? Merak etme.
Şunu bir alayım yavrum.
Sırtımı kolladı dostum.
İki saat baktım ya. Ya bro iki saat oraya baktım tamam mı? Döndüğüm an.
Tamam. Mete bu oyun beş round satmış.
Bu adamı vuracağım ya yemin ediyorum.
Bir mermiden ne olacak lan?
Be
Bu adamlar neden konuşmuyor?
Hırsız doyan. Batuhan abi silah da hızlı atınca vuruyor ama.
Evet evet.
Seni var ya vuracağım ya.
Korktum lan.
Oğlum benim asiste bak lan.
Ha, seninkine de bakalım ki.
I think.
Reyna'yı bu tur kim vurdu acaba?
Oğlum var ya bir mermi bile atmadım. O yüzden hepsini
Hepsini adama mı attık kek? Kazanmaktan vallahi sıkılmadım değil.
hayır öyle dedim bana.
Asist sayan var ya, kendine saygısı
Abi.
Asist saya.
yoktur.
Barış'tan seni yakmazsam var ya şimdi var ya.
Hadi beni pushlayın da hepinizi vurayım. on üç mermi doyan. Mete bu oyun altı round satmış gibi gözüküyor.
He he he. Oğlum bunu şeyde sıkamıyorum değil mi lan?
Neyi bro?
Denemek ister misin kek? Bence korku basmadı diyenler parmak kaldırsın.
Satın alma evresinde kullanılamıyor diyor. Biri daha var. Ya Barış Doğan hep yalan ya. Yemin.
Mete öldüğüne göre oynayabilir.
Gıcı bro. Nasıl ya söyledim?
Gıcı gıcı bro.
Gıcı bro.
Ahmet'in de bütün kapılar açık.
Adamı nasıl vurdum ama orada? Adam.
<laughs>
Fucking wrecked.
Mete bro.
Eh.
Sence Cem Yılmaz'la Beyazıt Öztürk kardeş olsaydı çok komik olmaz mıydı? Şemsettin arabaya bin.
Ya dün neyi yapacağız dedik biz ya.
Batu geliyor kek. Ya Ganjal sus ya.
Ya biraz çaldı ya. Bu Clove'u yine kim çaldı?
Ganjal sus ya. Bu var ya, bu yoru kesin Call of Duty'deki kötü Rus adam.
Olabilir bro.
Teşekkürler ve bana yorum yaptığın için teşekkür ederim. Arka sokaklar fan. Bence Batu sikti.
I got killed.
I'm sorry ha.
Mete, Batu Bro senin canı sağ olsun.
Taradım.
Mete Bro senin canı sik. La la atma la.
Abı abı abı. Batar abi.
Götte ne var? Mete'nin paraya bak abi. Mete'nin paraya bak.
Benim para niye bitiyor? Çünkü bunlar çok pahalı kardeşim.
E at bir tane tuttur o zaman abi.
Uzak durur musun benden? Smoke'un nesini tutturayım? <laughs> Kafana vuracağım bıçağı. C'ye niye kimse bakmıyor?
Nice nice.
Ne oynayayım Batuhan abi söyle. Laf etme sonra.
Abi umurumda değil kardeşim. Her şey kötü oynuyor zaten. İstediğin al.
Ben Batuhan abi susturuyorum.
Bu ne güzel çarmış lan.
Bebek. <laughs>
Ben bu oyunu taşırım bu arada, haberiniz olsun.
A gelecekler. A gelecekler bu arada. Net A.
Ya siktir, nereden biliyorsun lan?
A gelirlerse bu oyun bana hiçbir zorbalık yapmayacaksın. Var mısın?
Ben de gerizekalı Sky tarafında ölmüşüm.
Love.
Raze, Raze, Raze aynı Mete gibi oynuyor.
Vurmuştum kırk ya. So bad.
Ya
Let's go! Bro gidip çeviriden mi yazdık ki?
Evet.
Adamsın.
<laughs> Bro ya bak iki kişiye zaten headshot vurmuşum tamam mı şurada? Diğer tam Kijo'ya vuracağım önüme smoke indi amına koyayım ya.
<laughs> İnanılmaz bir şeymiş.
Adam havada amına. Barış Dayan var ya bir an vuramayacağız sandım.
I prayed and I sprayed bro. Oğlum bu çar fena.
Of. Cam basıcı yine Mete'ymiş bu arada.
Abi
Ya.
Eyvah.
gitmiş gitmişsin Allah'ın unuttuğu yere, ben buradan oraya nasıl can atayım?
Abi sen niye orada oynuyorsun? Birinci soru. Ee?
Ya Batuhan abi nasıl ölüyorsun ya?
Abi bu adama can basmayacak mısın Mete?
Tamam bu sana geri atayım mı?
Mete yüzünden oldu bence.
Batuhan abi şimdi delikanlı gibi oldu. Nasıl flash koydu o?
Kötü ben öldüm. Nasıl?
Dur dur Barış da giderse. Barış da dur kek.
Barış abinin o eğimli ama zor.
Benimle böyle konuşmak... Abi benimle böyle konuşursanız ben çok üzülüp geceleri ağlıyorum.
Bu buradan geçiyor mu? Vay ya.
Ben de Valorant ciddi anlar diye seriye başlıyorum. Hepinizin amına koyayım.
Ben çok komiyim la.
Ya smoke'lu kaldık bro ya. Puf.
Kim ya?
Abi yine bir Japon geldi ya.
Oo para ne lan Mete?
Ya tamam var ya. Alem adamsın sen.
Mete aşkın zamanı mı kanka şimdi? Sağ ol Mete.
Sana inanamıyorum. Barış sana inanamıyorum.
Koşuyorlar geri.
Mete'yi izleyeyim de bakayım heyecanlansın da vuramasın bakayım sonra da.
Gel gel. Aha ikisini de nasıl vuracağımı izle.
C, C.
Aa!
Orada bir çok bozuk.
I, I don't
Neon.
Aa duvardayım.
Dur dur bir kurt atayım. Var ya, var ya. Beni öldürmek için elinizden geleni yapıyorsunuz, söylemiyorsunuz.
Ben çıkıyorum, Fener Trabzon maçı baş.
Tala, wait, what if
Vira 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 vira.
Mete bugün en kötüsü oynadığın için çiğ köfteler senden. Ha köpek de git. Ah. Git köpek.
Sen.
Galiba galiba Fenerbahçe Trabzon maçını izlemek için böyle şeyler yapıyor Mete.
Ha aynen aynen aynen.
Ya büyük ihtimal.
Come in.
Oğlum herkes kafama tek atıyor amına koyayım ya.
Ya.
Mete abi harcayın zaten bitecek.
Ee,
Ya. Barış abin de bakmıyor ki amına koyayım. Oturuyor orada kamp yap. Mete bunu atacak mı hepimi kanka?
Mete'de büyük sıkıntı var.
Barış diyor atar mısın? Şerif.
Kömür gibi yanıyorum. Of of.
Ayıp mıdır seviyorum o.
Sen ben mi yangınım? Bir.
Ya.
Mete senin video altı yüz olmuş kek.
you know is C?
Sen geçen videoda demedin mi?
Go uh, in my opinion.
Oğullar sana yapılsa ben seni böyle önüne atarım kek diye.
Because K J has set up C.
Buraya adam, adam gitmiş kek. Lan nasıl bir vuruş? Ben buna sana ben buna sana
Abi bu oyunun dinamiği belli. Dinamik olacaksın, yer değiştireceksin.
Ya pozisyon belli. Faul vereceğim.
Barış'ta Bariyado Barış'ta yat.
Takımı kanka rotateliyorum.
Bariyado iki parmağım. Oğlum adam
Amına koyayım ya.
sen ölüyorsun, her tarafta ölüyorsun yani.
Ya.
Mehmet Ali Messi.
<laughs> Bekliyor.
Ana.
Mehmetçik bak
Aa.
Fake
arabayı bekliyor.
Mehmet Ali Erbil arabayı ver.
A with me.
Mehmet çıkmak mı bekliyor?
No, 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 no.
Verin arabayı.
Mehmet Ali Bey arabayı ver. Müzik. Mehmetçik Vakfı arabayı bekliyor. Mehmetçik Vakfı arabayı bekliyor. Verin arabayı.
Hayır yapamam.
Mete var ya.
Bravo Mete.
yüz kırk altı ya ananı s- götüne sok.
Reyna'ya çok ayar oldum. Orospu kaçamadım ki.
C, uh, C is free, C is free, rotate.
Nice.
Helal be.
I have, I have two forty K J.
Ya yarrak gogo. Şu tareti kırın amına koyayım.
Abi bu
Nice.
yalan vurdu var ya, yalan.
Oh be.
Mete maçı da izleyemeyeceğin değilsin.
Günün malları diye video yapacağım.
Kim? Ben çekmedim ki. Barış abi de izlersin.
Mete skor tablosunda Mete'nin üstündeyim.